Barış,
Efendim abla?
şu anki ruh halin, sen, sen Duygu'yu hala seviyor musun?
Evet. Abla bakın, sevgi kolay geçen bir şey değil. Zaten ben böyle bir sevgiyi başkasında yaşamadım.
O zaman bir bekle, bekle. Ekran başı bakın Duygu ve Barış buraya geldiklerinde nasıllardı izleyelim.
Yani ben hayatımda ilk defa Barış'ı sevdim. Ee, çok seviyorum. O bana çok sahip çıktı. Yani annemin yaptığı her şeye rağmen elimi hiç bırakmadı. Başka biri olsaydı belki hani ben bu dengesizliklerle yaşamam derdi hani sevse de, ama o hiçbir zaman beni bırakmadı.
Yorulurdu.
Ben de onu bırakmak istemiyorum. Ben de onu çok seviyorum çünkü. O yüzden size sığındık Seda ablacığım.
İşte buradan gelinen nokta bu.
Abla, e, orada konuşurken kendisi de söylüyor zaten.
Evet Barış.
Ben bu dengesizliklerle mi uğraşırdım diye, diyerek
Ben hep içinden olumsuzlukları alıyor. Farkında mısın abla? Ben yaşadıklarımı ve söylediklerimi inkar etmiyorum.
Barış'la konuş, Barış'la konuş. Ka- karşında duruyor çocuk.
Barış ben burada...
Heh.
bağırarak konuşma, bağırarak konuşma.
Barış bak ben çok sinirliyim şu anda, o yüzden bağırıyorum. Engel olamıyorum kendime bu konuda şu anda.
Sen her zaman bağırıyorsun zaten.
Evet, evet öfke kontrolüm oluştu senin yüzünden, seni tanıdıktan sonra. Çünkü anlamıyorsun. Burada sana güzel bir şey anlatmaya çalıştıkları halde sen içinden hala olumsuzluğu seçmeye çalışıyorsun.
Duygu, bir saniye bak, bu, bu konuda da bana iftira atıyorsun. Seni tanıdıktan sonra öfke kontrolüm oluştu diyorsun. Sen beni tanımadan, bak bir saniye dinle.
Evet.
Sen beni tanımadan kaç sene önce psikiyatri ilaçları kullanmaya başlamışsın bile. Ben hayatına girdiğimde de sen bu ilaçları kullanmaya devam ediyordun.
Evet kullandım ben yaşadıklarımdan dolayı.
Halen daha kullanıyorsun.
Abla yaşadıklarımdan dolayı yani çok şey zor günler yaşadım.
Olabilir. Doktor kontrolünde ilaç kullanabilir insanlar.
Artı ben trafik kazası
Bunun konumuzla
Seda Hanımcığım.
geçirdim.
ilgisi yok Barış.
Ben
Tamam.
Barış,
Ben, ben niye
cevap vermek istiyorum.
Duy- Duygu, oğlum Duygu karşında, Duygu'yla konuş.
suçlanıyorum ya bu konu yüzünden?
Ben cevap vermek istiyorum bu konuyla ilgili. Ben trafik kazası geçirdim. Uçurumdan uçtuk biz. Yani ben çok zor günler geçirdim. Ölümlerden döndüm. Nice hastalıklar yaşadım. Ben bu yüzden ilaç kullandım. Tabii e, çocukluğumdan da yaşadığım şeyler var. Bu yüzden e, küçük ha, kullandım evet yani.
Ya kullanabilirsin, bu kimseyi ilgilendirmez.
Bu zaten
Bu doktorunla
Onunla
evet.
senin aranda bir şey.
konuşmaya nişanlandıktan sonra daha yükseğini kullandı.
Ama yani
Hafifine kullanıyordu.
Barış.
Efendim abla?
Ee,
Önce kendi gitsin ona. Onun ihtiyacı var.
ben ona dedim senin tedavi alman gerekiyor Barış, sinirlerine hakim olamıyorsun. Sen bana kaç kez demedin mi? Duygu sana yemin ediyorum hastaneye gidelim, söz tedavi olacağım. Bu sinirime engel olmak için, bu kıskançlığımın önüne geçebilmek için.
peki Duygu. Ee, Barış sana dedi ki biraz önce ben seviyorum ama beni kendi yanından uzaklaştırmak için bunları yapıyor şu an dedi.
Ben hiçbir şey yapmadım abla.
Sen dün, dün seviyorum dedin. Bugün ne diyorsun?
Sen Barış'ı seviyor musun? Çocuk ben onu seviyorum ama beni uzaklaştırmak için her şeyi yaptı dedi.
Yani ben onu çok sevdim.
Sen seviyor musun?
Ben onun için çok çaba sarf ettim. Ailesine rağmen ben ona sevgimle sahip çıktım. Dün de söyledim abla. Ben sana sevgimle sahip çıktım. Şefkatimle sahip çıktım. Ben sen üşüyor musun diye düşündüm, aç mısın diye düşündüm. Ben senin annen oldum resmen. Ben seni böyle anaç bir duyguyla sevdim. Ben bunları hak etmedim. Hak etmedim. Sen de hep benim şefkatimi sevdiğini söylersin zaten. Sen annen senin başını bile sevmemiş kendin söylüyorsun.
Ben annem benim başımı sevmedi demedim ki.
Dedin. Sevgisini bile göstermedi dedin. Sevgiyi ben seninle gördüm dedin.
Nereden nereye geldik Barış ya?
Ya öyle ablam.
Vallahi çok üzgünüm ben. O aşkla birbirinizin elini tutuşunuz. E, tam Duygu'nun babası Hasan Bey'i ikna etmişken e, mutlu olduk burada. Dedik ki tamam nikaha doğru efendim Şadıman'ı yine ağlattınız.
Söyleyeceğim.
Şadıman seni bence Çağlar ağlatıyor.
Yani
Okuduğu şarkılarla.
çok güzel okuyorsun, ağzına sağlık.
Maşallah.
Ben şunu söylemek istiyorum. İki kişi birbirini sevdiği zaman büyüklere tamam saygıları sonsuz ama o büyükler aradan çekilsinler lütfen ya. İnsanlar ne hale geliyor? Sonuç bende. Yani kızım sen bu kadar severken niçin bunları bu kadar gündeme getiriyorsun?
Abla o beni burada tek başıma yapayalnız bıraktı. Yapayalnız kaldım ben koskoca şehirde.
Tamam sen tamam haklısın ama bak ben büyüklere sesleniyorum lütfen ne olur Allah aşkına gençleri bırakın azıcık kendi kafalarına göre hareket etsinler. Bu anne oradan söylüyor, siz buradan söylüyorsunuz. Bu kızla o çocuk arada eziliyor yani.
Peki Esin bir şey söyleyecek.
Ee, Şaduman ablaya katılıyorum. İlk geldiklerinde hep el ele görüyorduk. Ee, bence hani Duygu da sinirlenip ona ağır sözler söyleyince Barış bırakıp gitmiştir. Hani tekrar Barış gelsin, aileler araya girdiği zaman e, Duygu vicdan yapıp bence biraz tavır yapıyor Barış'a. O yüzden hani Barış da gelsin.
Ben vicdan yapmıyorum ablacığım, yapmıyorum.
Ama bu kadar ç- bak
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar barışır.
evet bence de barışırlar. Ee, bir günde hemen sevmiyorum demek olmaz yani. Bu kadar şey zaman geçmiş, bu kadar yaşanmışlık var Duygu.
Evet.
Sevmediğine inanmıyorum.
Onların hatırına zaten abla ben yani bu zamana kadar çaba sarf ettim.
Ve ve pişman olacağın sözler söyleme lütfen.
Seda Hanım.
Ben olanları söylüyorum, ben yalan söylemiyorum.
Yani Barış gelsin, hatta annesi de gelsin, karşılıklı otursunlar. Aileler ilk önce bir kendilerini dinleyip anlasınlar.
Hayır.
Bence bu aşka yazık
Hayır, biz anlayacağımızı anladık.
Aileler anlaşamıyor, görmüyor musun?
olmasın.
Hayır.
Evet, anlaşamıyorum.
Bence karşılıklı oturup konuşurlarsa anlaşırlar.
Cuma günü burada kına gecesi yaptınız Seda Hanımcığım.
Doğru.
Duygu çıktı, oynadılar, Bahar'ların ikisi tuttu.
Evet.
Yalan desin Bahar'ım. O gün akşam dedim dananın kuyruğu koptu dedim Kadir'e.
Evet. Öyle mi?
Çünkü evet bakın dedim.
Seyrederken. Neden? Bir dakika dinleyin.
Kendi kendilerine dedim. Şimdi bir bir şey olacak dedim. Onun damara bastığı an dedim onun içindeki o duygu çıkacak.
Kalktı Duygu, oynadılar Bahar'la ikisi. O gün akşam zaten dananın kuyruğu koptu. Bu durduk yere şiddet çıkmadı.
Alo.
Bir dakika Barış, öyle mi oldu?
Abla cuma günü yani biz, biz yayından çıktık.
Evet, dinliyoruz.
Hiçbir tane sorunumuz yoktu. Duygu'yla otelimize gittik, dışarıya çıktık, gezdik, sonra odamıza geri geldik.
Barış ya.
Hiçbir sorunumuz yoktu bizim.
Evet ama buradayken sorun çıkardın.
Ne o? Hayır, bir saniye Duygu.
Ne yaptı? Oynadın diye mi kıskandın?
Cumartesi...
Ya diyorum neden suratın asık, neden moralin bozuk diyorum.
Hayır abla, ben kendim de kalktım.
Oğlum düğünde kın, kınada oynanır ya. Siz de.
Ayaz da gördü, morali bozuk değil miydi? Suratı asık değil miydi?
Ben akşam e, oturduk, bir dakika, akşam hep beraber yemek yedik.
Konuşmadı zaten ya.
E, Duygu'yla Barış yan yanaydı. Suratı asıktı Barış'ın.
Evet.
Ben dedim ki e, şey Barış oturun çay falan içelim, muhabbet edelim. Yok abla ben yorgunum, biraz ters ters konuştu benimle. Kardeşim oturalım, moral veren hepimiz oturuyoruz yani e, sohbet muhabbet edelim. E, Duygu'nun elini sıkıyordu böyle zaten yani.
Neden peki, problem ne? Sordun mu Duygu?
Problem bence o gün e, kınada oynaması ve ben şunu da söylemek istiyorum Seda abla, bir dakika. Seda abla o gün e, bu e, Bar- Bar- Barış gittiği zamanki olayda ben aradığımda kardeşim gel konuşalım dedi. Abla dışarıdayım, hava alıp geleceğim, konuşacağız, tamam sıkıntı yok dedi. O gün Mesut'la Beran da hatta yanına gittiğini de söylüyor. Yani yalanlama kardeşim, burada ben gözümle hatta e, Duygu'ya dedim ki bir sorun mu var?
Hı.
Hani oynadık ettik falan ama abla dedi sor- sonra konuşuruz dedi. Çünkü Barış elini sıkı sıkı tutuyor. Bazı videolarda görsünler. Az önceki videoda da Barış e, elini tutarken sıkı tutuyor yani sanki bazı şeyleri sustursun diye yani. Ya sussun niye yapıyor?
Seda Hanım, Seda Hanım burada söz
Bazı şeyleri görüyoruz
Abla ben de
hakkı almak istiyorum.
kardeşim.
Burada
Bak
konuşabilir miyim?
söz hakkı almak istiyorum.
Peki bir bekleyin.
sen yanlış yaptın Duygu'ya.
Bahar bekle, bekle.
Hepimiz gördük neyin ne olduğunu. Yalnız e, seven insan gidip de bırakıp gitmez kardeşim. Bırakıp gitmez. O, orada dedim arkadan konuşma. Eğer bir konuşacağın varsa gel burada yüz yüze konuş kardeşim.
Tamam Bahar bir bekle.
Alo.
Bekle, evet, hatayı Barış gitmekle yapmış.
Ayıptır ya.
Evet Şirazet
Hatayı
Seda Hanımcığım zaten ne
Hanım.
gerçekten yaptı öyle.
yapıyor biliyor musun?
Alo.
Şimdi benim yanımda olsa da eğer bir şey kıskançlık bir şey yaptıysa kızım elini buradan tutuyor, buradan gizlice uyduruyor işi.
Benim gözümden kaçmaz. Benim gözümden
Bir dakika, bir
Elini
kaçmaz.
dakika, bir dakika, Bahar bir dakika.
gerilerekten buradan yavaşça buradan böyle sessiz bir vaziyette hallediyor.
Ya anne onu şakasına yapıyor.
Anladın mı? Şakası olmaz öyle işlerin.
Şakasına yapıyor onu.
Kıskançlıktan.
Alo.
Şakası olmaz o işlerin.
Efendim Barış.
Seda abla beni orada var ya günah keçisi ilan ettiler ya.
Murat'ın mavişim diye şiirler yazdığı Havvanur stüdyoya geldi. Murat sevinçten havalara uçtu. Havvanur, babam beni vermez dedi.
Benim babam kaç kere ayağına gitti babasının.
İki aşık kafaları karışık Havvanur'un babasına seslendiler.
Bu sevgiyi, bu aşkı tek kalemde silebiliyorsanız silin. Silin. Buyurun.
Peki şimdi ne olacak? Birazdan Sabahın Sultanı Seda Sayan'da.
Barış hatta mısın?
Hattayım abla.
Barış'cığım sana bir teklifim var demiştim ya.
Evet abla.
Diyorum ki gel annem buraya. Bir kere daha Duygu'yla yüz yüze gelin.
Hı hı. Abla ben sizi kırmak istemem ama gelemem ben.
Bak kızıyorlar sana.
Kaçıyor.
Al mikrofonu al bebeğim.
Hani Şadıman Hanım anneler çekilecekti.
Bir dakika, bir dakika.
Bar- Barış ne oldu oğlum sana böyle o kadar çok seviyordun, ediyordun.
Evet Yılmaz abi.
Niye böyle bir kalemde siliyorsun?
Abi ben bir kalemde silmiyorum.
Sizin yaşanmışlarınız var. Bak anne baba anne baba size o kadar müsaade etmiş.
Abi var mı? Oraya bak.
Birlikte bir yaşamınız olmuş. Evi kuracağız, kurmayacağız filan. Ama bir, yalnız bırakma lütfen. Lütfen yalnız.
Abi ben size şöyle cevap vereyim.
Efendim?
Ee, ben ilk yayına çıktığımda Duygu demişti ki ben pişman oldum. Yani annemlere geri döndüm, vicdan yaptım. Ama artık akıllandım, bir daha aynısını yapmayacağım dedi.
Oğlum evlilik bazı şeyleri e, mücadele etmek lazım. Kolay e, bu iş olmuyor yani.
Evet, peki.
Ama işte
Peki Duygu, senin söylemek istediğin bir şey var mı Barış'a?
Ben hiçbir şey için vicdan yapmadım. Senin şiddetinden sonra annem ve babam bana destek olmak için geldi. Ailemi karşıma aldım seni sevdiğim için. Ben sevgimin ve iyi niyetimin kurbanıyım senin yüzünden. Sana yazıklar olsun. Başka söyleyecek bir şeyim yok abla. Ben hiçbir şey için vicdan yapmadım. Annem babam yanımda olmak için geldiler. Onun şiddeti yüzünden biz bu hale geldik. Ben onu neden karalayayım ki bu kadar seviyorum ediyorum derken neden böyle bir şey yapayım? O zaten giderek ve kaçarak e, suçlu olduğunu kanıtlamış oldu burada. Eğer böyle bir şiddet uygulamamış olsaydı şu an burada karşımda oturuyor olurdu. Ya da herhangi bir e, ağız tartışmasına girseydik zaten kendi aramızda bunu hallederdik. Bu böyle büyümezdi bu olay zaten.
Ne diyorsun Barış?
abla biraz önce de söylediğim gibi beni yanından kaçırtıp sonradan suçlu ilan etti.
Yazıklar olsun sana.
Abla bana sürekli neler söyledi. Ağır ağır konuşuyor abla. Sen buradan gitmezsen diyor bana.
Ya ya
Madem dedim sen beni istemiyorsun.
Evet, güzel güzel sözler değil bunlar.
yalan söyleme. Ben sana gitme diye bir cümle kurmadım. Ama beni savunmadığın için ve şiddet uyguladığın için dedim. Yalan değil yani.
Seda Hanım.
Efendim hayatım.
Bunlar ne kadar çok birbirlerini seviyor olsalar da, aileler de hiç karışmasa da Barış elini kaldırdığı süre içinde bu iş asla yürümez.
Kaldırmadım diyor ama.
Yani o onun beyanı, burada da Duygu bana şiddet uyguladı diyor.
Ama Safiyeciğim Barış'ta yapmadım diyor. Oteli de arayın ben hiç telefonunu falan bilmem nelerini kopartmadım.
E, Duygu da ikinci şiddeti diyor. Hangisine inanacağız?
Ya işte bilmiyoruz.
Hangisine inanacağız?
Hangisinin?
Seda abla.
Yani şiddet olduğu sürece bu olmaz.
Efendim Barış.
Bakın beni tanıyan askeriyeden komutanlarım olsun, herkes olsun beni aradılar. Barış sen böyle bir çocuk değildin, senin tartışman bile olmazdı. Sen nasıl bir kadına Ben de dedim ki
Hayır.
Tamam Barış'cığım o zaman şöyle bir şey yapalım.
Hayır.
Sen bugün de iyice bir düşün. Yarın tekrar konuşalım annem seninle, olur mu?
ya Seda ben seninle yeni bir insan
Anlaşılmıyor zaten. Ne dediğini son bağlantıda anlamadık. Peki biraz daha düşünsün. Duygu da düşünsün. Aceleleri yok. Yuva kurulacak. Bu tartışmalar olur. O bohçalar gider gelir. Çeyizler gider gelir. İnsanlar nikah masasından...
Bohça yok ki, hangi bohça gitsin? Bohça yok ki, görmedik ki.
Kız sen dedin ya çeyizleri gittim ben aldım.
Ben kendi verdiğim çeyizlerimi aldım Seda Hanım. Onun annesinden bohça görmedim ki, tepsi görmedim ki.
Ne bileyim sen ne dediysen ben de... Bakma bir şeyleri almış.
Bak sen, sen bile bana kolonyanı, çerezini gönderdin, tatlını gönderdin. Ben onun annesinden görmedim ki.